Merhaba, ben Doktor Alper Gökçe, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugünkü videomuzda size kaudal bloğun ne olduğunu anlatmaya çalışacağız. Kaudal aslında Latince kuyruk anlamına geliyor. İnsanın malum kuyruğu yok ama kuyruğun yerine gelecek bir noktada omurilik kanalımızın tam makattan birkaç parmak yukarıda bir boşluğu var. Bu boşluğun olduğu yerden girdiğimizde omurilik kanalımızın içine girmek, bu bölgedeki hastalıkları tedavi etmek için güzel bir başlangıç ya da giriş portali ya da giriş kapısı olarak düşünülebilir. Kaudal blok kimlerde kullanılıyor? Geçirilmiş bel fıtığı olan hastalar ya da kronik bel ağrısı hastaları ya da daha önceden beline bir takım vidalar konmuş ve hareket yeteneği kaybedilmiş, bundan dolayı ağrısı olan hastalarda bu bölgeden içeriye doğru yapılan küçük bir iğne girişinin içerisinden hazırlanan ağrı kesici niteliği olan özel solüsyonlar direkt omurilik yani sinir yapısının üzerine verilebiliyor. İçlerinde kortizon, içlerinde PRP gibi rejeneratif özellikli iyileştirici dokular ya da içlerinde fentanil gibi ağrıya yönelik ajanlar hastanın hastalığı durumu göz önünde alındırarak yapılıyor. Çoğunlukla röntgen altında, bazen de ultrason altında konabiliyor. Kuyruk sokumunun bu kanalı çok zayıf insanlar dışında çünkü hissetmek hemen hemen mümkün olmuyor. Bu bölgeye girildikten sonra bu bölgenin içerisinde iğneyle birkaç santim ilerleniyor ve iğnenin içindeki mandren çekildikten sonra hazırlanmış çözelti hastaya genellikle sedasyon yani rehavet verilmiş ya da tam uyutulmamış hastaya ameliyathane şartlarında uygulanıyor. Bu hastalara uygulandıktan sonra hastanın ağrısı takip ediliyor. Belli bir süre sorunsuz olduktan sonra ayaktan bir prosedür olarak eve gitmesi sağlanabiliyor. Bunun sonucunda oluşmuş omurilik çevresindeki omurilik kanalına olan yapışıklıklar, ödemler, sinir basıları ya da kronik ağrıya yol açan ufak tefek sorunlarda hastanın ağrı tedavisi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Diğer kök bloklarında, başka sinir bloklarında da olduğu gibi ağrı belli bir süre sonra kişide depresyon, spazm gibi kendisine ait ikincil bir mikro çevre yaratıyor. Ağrı, spazm, spazm, ağrı döngüsü kişinin yaşamını imkansız hale getirdiği için araya girilecek bu şekilde girişimsel ağrı tedavilerin faydalı olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu konuya aday olduğunu düşünen hastaların bizlere ulaşması iyi olur. Hepinize hareketli, sağlıklı günler dilerim.